Aradım.
He, söyle bakayım hadi.
Sıkıntı dayı.
Nasıl?
Patlat lan.
Söylüyorum.
He.
Çeksin Doğan.
Söylüyorum abi.
He.
Videoda yavaş git la.
Üç kardeş toplandık, geldik oturduk.
Tut şunu tut.
Bakkallarda bireler getirdi.
Gelecek bu çocuk geleceğe.
Anası ağlıyor,
Sahip çıkın buna.
yar sile sile.
Kırşehirli Barış yazıyor. YouTube'a çıkıyor.
Babasını alıyor yerlerde yerine oy, oy, oy. Küçük yavrumuzun muradı değilmiş oy oy. Aldık gittik ahiretine yatırdık. Aldık gittik toprağına yatırdık. Anasını ağlıyor yar sile sile.
Adam çocuğum dur. Sıfıra düştük gene.
Amcasını ağlıyor yerlerde yerine. Oy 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 oy.
Tamam. Helal lan sana. Helal.
Aldık gittik ahirete
Çek çek. Emmoğlunu çek.
şuna yatırdık.
Emmoğlunu çek.